Her kime derdim yansam da yana yana gez derler.
Gülizar hanımefendinin ne kadar benziyor.
Çıt çıt çetene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Bu Gülizar.
Çıt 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 çetene de sar bedeni bedene.
Gülizar.
Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Kemal vaz mı geçti acaba? Ya etimi çıkardım.
Ah! Geldiler. Geldiler.
Bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Cümleten iyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ustam hoş geldin. Nasılsın? Buyurun.
Ne istiyorsun?
Aslında seni öldürmek istiyorum Halide.
Bunu söylemek için mi buraya geldin?
Senin yüzünden abim hapiste. Bütün bunları onun başına sen açtın.
Seher, şu anda seninle uğraşacak hiç vaktim yok.
Bu sefer paçanı kurtaramayacaksın Halide.
Beni rahat bırak.
Michael Williams mıydı?
Ne?
Hani şu davette baştan çıkardığın adam. Odasından planlarını çaldığın. Ha?
Ne saçmalıyorsun sen?
Çok yakın zamanda onunla yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Bu sayede abim hapisten kurtulur belki. Ve onun yerine sen artık idam sehpasına gidersin. Ha? Tıpkı Hamza gibi.
Beni korkutamazsın Seher. Hiçbir şey yapamazsın. Ama ben hepinizi mahvedeceğim. Anladın mı? Defol şimdi.
Çok az vaktin kaldı Halide. Tahmin ettiğinden çok daha az.
Hanımım, Kemal oğlumun içeceği fincanın içine az biraz tuz atıver.
Tuz mu atayım? Kahveye.
He, adettendir. Hiç gıkını çıkarmadan hepsini içerse sevdası büyük demektir.
Koy koy. Hatta karabiber de koy. Dur ben sana getireyim.
Uy yazık, o kadar da değil be gelin hanım.
Al bakalım.
Yasin ağanın nesi var Allah aşkına?
Bilmem ki ne.
Ey gidi koca çiftlik. Kaderde bunları görmek de varmış. Muzaffer Bey'in kemikleri sızlıyordur şimdi. Ruhu şad olsun. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin emmi.
Ramazan, görmedim seni.
İçeride biraz böyle darlandım biliyor musun emmi? Biraz sıkıldım. Emmi ben de senin gibi düşünüyorum biliyor musun? İçeride demitleyin böyle içim bir sıkıldı. Daraldım böyle duvarlar üstüme üstüme geldi sanki yemin ediyorum. Sanki böyle bir yerden Muzaffer dayım böyle gözlerini dikmiş öyle bana bakıyor. Daraldım işte ya.
Serap Hanım'la Muzaffer Bey'in nikahı dün gibi gözümün önünde. Şimdi şu vaziyete bak. Halide Hanım'ın eski kocasıyla evleniyor. Olacak iş mi? Bu çiftlik lanetlenir. Başımıza taş yağar.
Hem sana bir şey diyeceğim. Güllü'nün bu çiftliğe geldiği günü hatırlıyorsun değil mi? Ben getirdiydim onu. Ben. Sen ne yaptıydın emmi? Babasına hatırı sayılır bir para ödediydin değil mi? Kızı aynı çok affedersin. Büyükbaş hayvan alıyor gibi satın aldık. Yalan mı?
1000 lira saydım.
1000 liraya. Emmi, o gütleğinden beri bu kız Kemal'i seviyor. Kemal de bu kızı seviyor. Yani biz ayıp ettik emmi.
Bunların kaderi beraber yazılmış emme. Aha bak. Gün döndü, devran geldi, gene birbirlerini buldular. Bunların kaderi beraber yazılmış. Rabbim öyle istemiş yani. Şimdi ben sana soruyorum emme. Rabbin istediğini kınamak kuluna düşer mi?
Düşmez.
Düşmez. Eğer Muzaffer dayım biz yerlerden bizi görüyorsa, ha bunu da görüyordur emme. Öyle değil mi dayı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.